Merhaba arkadaşlar, dediklerine göre bu Roblox'ta bin katlı bir merdivenmiş. Ama ben şimdi yürüyerek çıkacağım bu merdivene. Herkes düşüyor. Anlamadım neden düştüklerini. Şu anda bir mesaj geldi. Aşkım birden bir video gelmiş. Şöyle çıkıyorum, bin katlı diyorlar dediklerine göre bin katlı yani. Eğer bin katlı değilse rekor, eğer bak bunun hepsini çıkarsam rekor kırıyorum. Eğer kendimi bırakırsam yani düşüyorum arka arka. O yüzden de ölüyorum. Ölmemek için şu anda cilbere yakalamam lazım. Bir tane video atmıştı aşkım bir arkadaşlar. Eğer çıkamazsam, sıkılırsam direkt çıkacağım. Sanki geldik gibi çünkü şu ev belirtileri olmaya başladı. Şu anda herkes düşüyor. Anlamadım neden düşüyorlar. Ben de düşmem inşallah diye um- umuyorum. Bin katlı diyorlardı. Hani bin katlı olan? Lan bitiyor. Bin katlı dedikleri şey bitiyor. Bitti. Bunu kim çıkamaz? Şöyle binde hiçbir şey olmuyor yani. Şöyle kaymayı deneyeyim, dur bir. Kayılacak mı? Kayıldı. Kazandım bu bu oyunu. Bin katlı dedikleri iki dakikalıktı. İki dakikalıktı ya. Gerçekten iki dakika olur mu? Bakın. İki dakika diye bir şey mi var? Uh. Salıncakları da binemiyorum. Şunların şu arabaya bineyim. Dur. Uçan balonla uçacağım. Çünkü kazandım. Bin katlı merdiveni çıktığımda kazandım. Hii, taş fırlatıyorlarmış. Ben de diyorum neden düşüyor bunlar. Taş fırlatıyorlarmış. Havadan gördüm. Havaya çıkıyordum. Bakın oradan taş fırlattı biri. Bakın tam şurada. Yani daha çıkmayan insanlar var mıdır? Yani arkadaşlar kazandım. Burası da oyun oynamak için ödül. Görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ay burada bir tane ayıcık var. Buradan çıkabilirsem. Görüşmek üzere. Diğer videolarımızda görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar ben cuma günleri video atacağım.